Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar efsane video karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Roblox'ta gerçekten arkadaşlar efsane bir arkadaşlar oyunla karşılaştım. Burada mute müzik varmış abi, şöyle yapalım. Oyunun sesini aynen açalım abi. Şarkıdan dolayı <laughs> telif yemeyelim, gözünü seveyim. Arkadaşlar bugün Black Panther olacağız arkadaşlar ve gerçekten efsane olacak yani arkadaşlar. Şöyle alalım Mega Upgrader. Bakın şimdi abi, Mega Upgrader alacağım. Bakın şimdi. Hop hopa, işte bu. İşte bu abi. Arkadaşlar bugün Roblox arkadaşlar Black Panther olacağız ve gerçekten efsane olacak arkadaşlar. Black Panther filmi var arkadaşlar, biliyorsunuz gerçekten çok güzel yani. Şöyle hop, şunu da şöyle yapalım abi. Arkadaşlar ben dedim ki hani Black Panther filmi şey olacak abi. Ben de hemen böyle gideyim bir Black Panther olayım dedim. Bu arada hiçbir zaman arkadaşlar ben Roblox Super Hero Tycoon'da hiçbir zaman Black Panther olmamıştım arkadaşlar. İlk defa Black Panther olacağım yani. Ben de arkadaşlar gerçekten hiçbir fikrim yok. Hiç de arkadaşlar hani hatırlamıyorum da Black Panther falan filan hani, oyunda da hiç görmedim, hani hatırlamıyorum yani. Gördüm tabii ki de ama hiç hatırlamıyorum Black Panther'ın özellikleri falan filan. Sizlerle birlikte ben de sıfırdan göreceğim yani. Bu arada agalar vesaire de var. Adamın dibisiniz. Evet agam. Videom. Bugün arkadaşlar Black Panther olacağız. Şöyle şey yapalım. Her şey belki arkadaşlar her şeyi komple açamayabiliriz ama açmayı düşünüyorum yani arkadaşlar. Komple bütün her şeyi bitirmeyi düşünüyorum yani. Şöyle paraları falan filan alalım. 1000 dolar mega dropper'mış abi. Şimdi petslerimizden arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz ki burada bizim Kaptan Amerika'mız var. Şöyle equip yapıyorum abi. Ve petimiz arkadaşlar hemen yanımıza geliyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan perkler, geç abi bunları. Game Pass'ı sandılar özellik şeylerle abi, tamam. Robux'larla alınabilen. Gel itemlerden vereyim diyeyim. Sağ ol aga. Gerek yok. Abi ben tamam Black Panther olacağım abi. Tamam Black Panther olacağım abi. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sizlerden harbiden deli bir like patlaması bekliyorum abi. Like butonundan Black Panther abim. Black Panther vuruşu yapın abi. <laughs> Like butonuna arkadaşlar abone yani. Bu arada hala Aga ailesine katılmadıysanız aşağıdan kanalıma abone olarak Aga ailesine katılabilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar açıklamada Instagram adresim var. Instagram adresim arkadaşlar. Instagram adresimizi 40.000 yapalım yani. Instagram adresimizi açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu alalım. Şöyle bu arada arkadaşlar Kaptan Amerika'da çaktırmaga foto alabilir miyiz diyeyim. Tabii ki. Tabii ki abi, gözünü seveyim. Screenshot tuşunu mu engelleyeceğim? <laughs> Kaç para? 1500, bizde 700. Tamam. Şöyle şey yapalım abi. O değil de abi şu baya bir fayda ediyor ama keşke abi onun yerine 2x cash olsa daha iyi olurdu bence. 2x cash olduğunu düşünseniz abi 700 ise mesela direkt 1400 falan, direkt 2 katı 10.000 yapıyorsunuz, 20.000 falan, deli gibi arkadaşlar fark ederdi yani. Keşke bunu alacağım onu alsaydım diye düşünüyorum. Bir de hop şunu da aldık. 2000'e hani 2000 süper dropper. Güzel abi, güzel güzel. Baya hızlı şey yapıyoruz yani. 100'e dolu şey alabiliyormuşuz. Burada böyle sheet falan filan var. Değişik şeyler var arkadaşlar. Bunlar tabii ki de hep böyle arkadaşlar Robux'larla satılanlar yani.
900 oldu. Alalım abi şunu şöyle. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim oğlum, gaza geldim. Görevler var bu arada. Bir diamond falan filan. Bizim diamondlarımız arkadaşlar hiç olmadığından dolayı hiç artık diamond biriktirme hevesim gibi bir şey yok arkadaşlar. Artık hani şimdi benim hedefim bir dahakine 60 diamond falan olur ama asıl istediğim 500 diamondlık abi. 500 diamond ne kadarmış? 400 abi 2000 600, yok bir dakika, 900 300 500 Robux, 200 300 400 Robux falan ya. 400 Robux falan abi. Ama değer mi? Bence ne bileyim, merak ederim. Hani hiç görmedim çünkü arkadaşlar şu petten bir dakika. Nasıl abi şu Robux şeyini nasıl kapatacağız? Gel böyle. Abi ben şu petten şu ikisini flash'la şeyi hiç görmedim abi. 300'lükle 500'ü hiç görmedim. Hani ne yapıyor ne ediyor hiçbir fikrim yok yani. Harbiden merak ediyorum abi. Ben şu anda Kaptan Amerika'yım. Kaptan Amerika adamsın oğlum. <laughs> Kırılmıyorsun değil mi ben böyle konuştuğum için? 2500'e Mega Dropper alacakmış. Tamam güzel. Oo abi gözünü seveyim. Tornado falan filan. Abi olmuyor böyle, gözünü seveyim. Şöyle alalım bakalım. 2200 oldu, tamam. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi deli gibi arkadaşlar para geliyor. Bu arada Kaptan Amerika dans ediyor. Gözünü seveyim abi, ne yapıyorsun burada? Kaptan Amerika ne yapıyor abi, böyle etrafta dönüp duruyor? Abi gözünü seveyim. Uyuz oğlum, bir çekil. Abi Kaptan Amerika'yı kovacağım ya. Adam beni blokluyor abi. <laughs> Kaptan Amerika beni blokluyor. Yürüyemedim, bir uyuz oldum. Şöyle yapalım. 2500 aldık, tamam. 5000 daha. Abi Kaptan Amerika uyuz oldum. Bir dakika pet yapalım. Unequip diyorum, tekrar equip diyorum abi. Kendine gelsin ya. Kaptan Amerika alındı bilsin abi. Ben şöyle bir efendi ol ya. Vallahi bir abuk subuk orada böyle Hindu dansı yapıyorsun. Ne yaptım belli değil ya. Şöyle yapıyorum. 5000 para lazım, hadi abi. Parayı bitireceğiz. Parayı bitireceğiz diyorum. Parayı biriktireceğiz, şey alacağız abi. Gideceğiz power bilmem ne, bunların hepsini fullleyeceğiz abi. Bu arada arkadaşlar ben şu şey power dropper alayım arkadaşlar. Ondan sonra video büyük ihtimalle durdururum. Bayağı hani böyle para falan biriktirip öyle video başlatırım. Yani biliyorsunuz ki arkadaşlar biz hiçbir zaman böyle Tycoon'ları yarıda bırakmayız abi. Her zaman bir action'a gireriz abi. Yarısından fazlasını yaparız. En kötü yarısından fazlasını yaparız yani. O yüzden dolayı sıkıntı yok abi. Şöyle 5000 olmak üzere. Abi vallahi burada daily fight yapıyorlar. Vallahi birazdan beni de öldürecekler diye korkuyorum ya. Diamond uğruna beni de öldürecekler. Gözünüzü seveyim, sakin olun. Aldıktan 5000 oldu, gidelim bakalım. O zaman arkadaşlar ben biraz para biriktireyim. Ondan sonra hemen şey yapayım yani, döneyim. Hani power dropper falan, ben bunların hepsini arkadaşlar alacağım, para biriktireceğim. Ondan sonra hemen video arkadaşlar geçelim. Evet arkadaşlar döndüm. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi neredeyse 700.000 TL para yaptım. 700.000 TL olunca şey gerçekmiş gibi oldu arkadaşlar. 700.000 cash para yaptım arkadaşlar ve bununla her şeyi alacağız arkadaşlar. Bu arada bana arkadaşlar böyle yardım eden Cuppa'ya buradan teşekkür ediyorum yani. Aga oyunu satın alacak kadar param var diyor. <laughs> Gözünü seveyim. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok para biriktirdim. Şöyle görüyorsunuz duvarları falan filan ben bitirdim arkadaşlar. Cuppa'dan biraz arkadaşlar böyle para cuppaladım arkadaşlar. Daha sonrasında Duvarları bitirdim, ondan sonra hiçbir şeye dokunmadım. Her şey arkadaşlar olduğu gibi şuradaki şeyleri aldım falan. Şimdi arkadaşlar her şeyi alıyoruz abi. Hazır mısınız abi? Öncelikle ışıkları bir alalım. Şöyle bir gözümüz aydınlansın. Gözünü seveyim. Şimdi ilk katı fazla almayacağım. İlk katı en sona bırakacağım arkadaşlar. Öncelikle üst kattan şöyle bir petler alalım abi. Yerler belli olsun. Buradan şöyle bir ışıklar alıyorum. Gözümüz aydınlansın. Gözünü seveyim. Şimdi buradan weapon şey alıyorum abim. Ondan sonra pistol alıyorum. Bu arada arkadaşlar eğer para kalırsa size sürpriz kanını da alacağız arkadaşlar. Kanını gerçekten çok merak ediyordunuz. Buradan Claves al. Abi gözünü seveyim. Tanrı Godbow diyor. Mega Speed aldık abim. Ondan sonra Black Panther abi. Abi çok iyi ya. Abi şuna baksanıza abi, çok iyi değil mi? Abi çok iyi. Gaza geldim şu anda. Abi vallahi çok gaza geldim şu anda ya. Abi bayağı iyi. Bir de en alt kat alıyorum bir de. Weapon room alıyorum. Şunları da speed alıyorum. Bow Claves alıyorum abi. Abi çok iyi ya. Aga çok şekil oldun diyor. Vallahi abi çok şekil olduk abi. Vallahi çok iyi olduk. Buradan diğerlerini de alayım arkadaşlar. Bu neymiş? Pistol tekli mi bu? Alalım abi. Oo, bu bayağı güçlü bir tekli sanırsam. Black Panther'da. Şunu da şöyle alıyorum. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar büyük ihtimalle tek atıyordur ha. Ben size arkadaşlar top var onu da al diyorum. Tamamdır aga, alacağım. Şunu da arkadaşlar şöyle aynı kanından bahsediyorum. Ve kanını da alıyorum abi. Abi gözünü seveyim. Bakın şimdi bak nasıl saldıracak abi. Saldırıyor mu? Sadece bu ön tarafa saldırıyor sanırsam. Bakayım saldıracak mı? Şu anda hiç saldırmıyor sanırsam. Bir de petimizi de çıkartalım abi şöyle. Abi gözünü seveyim. Kanın neden saldırmıyor? Kanın neden saldırmıyor? Gözünü seveyim, kanın saldırıyor mu ben mi görmüyorum acaba? Kanın bir dakika, kanın aktif falan mı etmedik acaba? Kanın whitelist diyor. Kanın pas aktif, normal kanın diyor. Tamam, tekrar aktif yaptım abi bunu. Saldırıyor mu acaba? Şöyle bakıyorum. Yavaş saldırıyor. He, yavaş saldırıyormuş abi. Demek ki arkadaşlar Robux aldığımız kanınlar böyle sağlam saldırıyor. Bunlar demek ki yavaş saldırıyormuş. Neyse arkadaşlar şöyle bir etrafta dolaşalım. Şunu bir deneyeceğim. Oğlum gelin lan buraya. Oğlum bakalım ne kadar vuruyor. Bu adam AFK bug'a girmiş bu adam. Bu adam işlemiyor. Oğlum gelin lan. Tak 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 tak. Niye işlemiyor? Gözünü seveyim bir dakika, ok vuracağım. Ha, ok işledi tamam. Bir dakika şunu vur bir dakika. Şu adama şöyle Jedi'ye saldırıyorum abi. Aga artık AFK kalmazsın değil mi diye. <laughs> Yok kalmam kalmam. Bu abi neden vurmuyor? Pençe vurmuyor abi. Bug'lı herhalde arkadaşlar. Speed alıyorum bir de buradan. Ha, speed'i düşürüyor bu, tamam. Asıl yukarıdaki hızlı speed. Vallahi neden vurmuyor anlamadım yani. Bir dakika. Buradan şunu şöyle alsam bir dakika. 5. Bir dakika bununla bir vurmayı deneyeyim abi şöyle. Oğlum öleceksiniz lan. Vurmuyor abi.
Gözünü seveyim, bug'lı mı yoksa? Bug'lı falan demeyin sakın bana bunu. Ha, tek yedi. Bir dakika, bir tekrar deneyelim abi. Vur bir dakika. O <laughs> gözünü seveyim, takıldık abi, bir dakika. Burada bir tane adam var mı abi? Bir dakika. Adam da denemek istiyorum abi bunu. Bunu bizzat bir tane adamın üstünde denemek istiyorum abi, bir dakika. Hiç kıpırdamıyor, bir dakika bak. Burada şurada bir tane adam var mesela. Kolay gelsin, kolay gelsin. Sana şöyle bir vurmayı deneyebilir miyim dostum? Dostum, sana vurmayı deneyebilir miyim? Şöyle vurdum. Ay, işledi. Tamam, işliyor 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 işliyor. Bakın şimdi bir dakika. Sen de deneyeyim. Bir de bunu deneyeyim. Bak bu işlemiyor, farkında mısınız? Bak bu işlemiyor. Ama bu tek atıyor abi. Abi çok iyi ya, bir dakika. Bir dakika şöyle gidelim. Gel bakayım oğlum. Oba. Tak tek iyi. Abi çok iyi. Joha 10 canı kaldı. Hop şöyle yapıyorum. Bir de Kaptan Amerika vuruyor, direkt yok oluyor abi. Ahmet Aga takım diyor. <laughs> Takım yok. Oğlum hepinizi öldüreceğim lan, çok pis gazı geldim. Abi vallahi arkadaşlar yukarıdaki şey vurmuyor. Açıkçası hani nasıl derseniz hani bunun ben çok büyük beklentilerim vardı bundan. Hani böyle dedim hani deliler gibi vurur falan filan. Hiç vurmuyor yani. Hatta şöyle tekrar bir deneyelim, görüyorsunuz. Hiçbir şekilde hani vurmuyor yani arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama bu abi direkt adamları yok ediyor abi. Oha gözünü seveyim, bug'a girdik. Abi gözünü seveyim. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Abi gözünü seveyim, bir dakika reset karakter yapalım. Vallahi arkadaşlar Black Panther beklediğim gibi çıkmadı ya. Uyuz oldum abi. Hani bu bug'lı büyük ihtimalle, yoksa çok çılgınca vurması lazım yani. Öyle böyle değil yani. Harbi beklediğim gibi çıkmadı arkadaşlar. Vallahi uyuz olmuş. Moralim bozuldu şu anda. Bir dakika şöyle tepeye çıkıyorum abi. Buradan pistol alıyorum. Şunu alıyorum. Bunu alıyorum. Black Panther olalım abi. Hızlı alalım. Tamam çok iyi. Vallahi arkadaşlar Black Panther çok güçlü olması lazım ya. Nasıl işlemez abi ya? Tekrar bir deneyeceğim benim. Bu arada Doktor Strange varmış. Bayağı iyi. Bak mesela bak vurmayı deniyorum. Yok abi hiçbir şekilde vurmuyor. Görüyor musunuz? Pistolle vuralım. Bu adam bug'lı herhalde. Bir de başka bir adamı deneyelim. Bir de mesela bu adamı deneyelim abi. Ya bak buna işliyor mesela. Bir de şunu da bu deneyelim abi vurmayı. Acaba işliyor da bizim farkında değiliz abi. Herhalde işliyor gibi ama 2-3 can falan gibi. Bug'lı arkadaşlar, yok ya. Vallahi GG abi, en iyisi bu abi. Herkes tek atıyor. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Oğlum siz ne ayaksınız lan? Arkadaşlar vallahi Black Panther pek beklediğim gibi çıkmadı. Moralim bozuldu o yüzden dolayı. Cuppa cuppa. Cuppa sana bir ok atayım. Cuppa bir dakika, ok atamıyorum. Bu uyuz oldum. Şöyle pistolle bir şey yapsam. Okum takıldı, gözünü seveyim. Heh, kendine geldi okum. Şöyle oğlum öleceksin lan Cuppa. Cuppa. <laughs> Aga seni diyorum.
Ok attı. <laughs> Seviyorum. Adamsınız agalar. Vallahi adamsınız. Ben de sizi çok seviyorum ama adamın dibisiniz. Vallahi arkadaşlar Black Panther beklediğim gibi çıkmadı. Moralim bozuldu. Gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar uyuz oldum yani. Burada benim en sevdiğim level 1 pençe ve bir de yay oldu yani. Bir de karakteri çok şekil duruyor arkadaşlar. Şuna baksanız abi çok güzel yani. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videonun sonuna geleyim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle Süper Hero Tycoon'ları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var arkadaşlar. Onu da aktifleştirmeyi unutmayın yani. Black Panther pek beklediğim çıkmadı ama diğer arkadaşlar mesela eğer Deli Black patlaması gelirse Doktor Strange'i sizlerle birlikte deneyebiliriz. Ben bunu hiçbir şekilde görmedim. Hani ne özellikleri var hiçbir fikrim yok yani. Hep birlikte arkadaşlar deneyebiliriz yani. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.